Pazartesi saat on beş on beşte Güneş tutulması Koç burcunda gerçekleşecek. Sevgili boğalar, Güneş tutulmasının etkisi çalışma hayatınızı ve yaşamınızı düzene sokma zamanının geldiğini size söylemekte. Sevgili yengeçler, kariyerinizde daha önce yapamadığınız yarım kalmış işleriniz ne varsa onları gerçekleştirmek için harcayacaksınız. Sevgili aslanlar, yurt dışıyla ilgili konularla alakalı çocuğunuzun eğitimi olabilir, sizin e, gitme kalma durumunuz olabilir. Sevinçli haberler alacağınızı müjdeliyor. Sevgili yaylar, güneş tutulmasının etkisini aşk hayatınızda sürpriz gelişmeleri deneyimleyerek başlayacaksınız. Sevgili oğlaklar, bu hafta aile, partnerle olan durum, evlilikle ilgili konular, ev taşıma, ev alma, miras konularıyla ilgili Güneş tutulması haftasına giriş yapıyoruz. Aynı zamanda Boğa burcunda gerçekleşen Uranüs ve Jüpiter kavuşumunun da yaşam yolculuğumuzdaki muhteşem sürprizlerini, etkisini, dönüşümün ve farkındalığını deneyimleyeceğimiz bir sürecin içerisine giriyoruz. Bir tarafta fütürizm, bir tarafta ilahi enerji ve şansın aktığı bir zamanlar. Gökyüzünde her şey var. Siz neyi seçerseniz onları deneyimliyoruz. Transitlere bakarsak pazartesi saat on beş on beşte Güneş tutulması Koç burcunda gerçekleşecek. on dokuz derecede gerçekleşecek bu güneş tutulması global anlamda yeni liderleri, yeni aktivasyonları, liderlerin patavatsızlıklarını da aynı zamanda ortaya çıkartacak. Şifalanacağımız bir güneş tutulmasına niyet edelim. Salı günü Ay Boğa burcuna on dört yirmi üçte geçiş yapıyor. Önümüzdeki iki günlük süreç içerisinde iştahımız artabilir. Biraz daha rehavet çökebilir üzerimize. İşlerimizi pek yapmak isteyemeyebiliriz. Biraz daha tembelleşme zamanı, fakat evren eylemi seviyor, hareketi seviyor. O yüzden işlerimizi yapalım. Çarşamba günü haftanın en aktif günü. İşimize odaklanıp eylem zamanı. Global anlamda bir takım haberler, zorluklar bizim canımızı sıkabilir. Gerçekten böyle olayların haberlerini alacağımız zamanlar, bütünün hayrına niyet edelim. Perşembe günü sürprizlere ve yaratıcı işler için ideal bir gün. Ay İkizler Burcu'na on beş elli sekizde geçiş yapıyor. Ticari konular, ikili ilişkiler hafta sonuna kadar daha fazla ön plana çıkacak. Dolayısıyla doğru bir şekilde değerlendirme zamanları. Ve geldik Cuma günü Venüs gününe. Sabah saatleri Özellikle uyandığınızda aklınızdan neler geçiyor? Doğru bir şekilde projeksiyon zamanı gönlünüzden geçenleri zihninizde odaklanmanızı tavsiye ediyorum. Şifanın aktığı ve zihninizin netleşeceği zamanlar, başkalarıyla uyum içerisinde olacağımız bir güne merhaba diyoruz ve dolayısıyla ay boşluğa on yedi kırk dörtte geçiş yapacak ve Yengeç Burcu'na da yirmi kırk dörtte geçerek artık hafta sonuna doğru anne şefkatine ihtiyaç duyacağımız, daha fazla niyetleneceğimiz zamanlar. Hafta sonuna baktığımızda pazar sabahı daha uyumlu bir enerjiler var. Fakat öğleden sonraki saatlerde ikili ilişkilerde gergin bir ortam söz konusu. Dolayısıyla ikili ilişkilere dikkat etmekte fayda var. Göksel transitlerin burçlara etkisine bakarsak. Sevgili koçlar, kendi burcunuzda gerçekleşen güneş tutulması yaşam yolculuğunuzda yarım bırakmış olduğunuz ilişki, işbirliklerinizi tamamlamanızı ve şifalamanızı söylüyor. Dolayısıyla bu alanlara ciddi manada eğilerek ilerleme zamanı altı aylık süreç içerisinde, Ekim'e kadarki olan süreçte lütfen bu konuları iyileştirin. Eğer hayatınızda birileri yoksa eskiler gelebilir. Boğa burcunda gerçekleşen Uranüs ve Jüpiter'in etkisi finansal anlamda sürpriz ek gelir fırsatlarını sizlere verecek. Dolayısıyla gerçekten şanslı olduğunuz bir dönemin de içerisine giriyorsunuz. Pazartesi, salı günleri ilişkiniz ve iş hayatınızın öne çıkacak. Burada tutulmanın etkisini deneyimleyeceksiniz. Çarşamba ve perşembe günü finansal konular, ek gelir fırsatları ayağınıza gelecek ve cuma günü yakın çevrenizin de etkisiyle alacağınız bir takım destekler doğrultusunda eğitim, network'ünüzle ilgili konulara eğilebilirsiniz ve hafta sonu aile daha fazla ön plana çıkıyor. İkili ilişkiniz, partnerinizle, aile büyüklerinizle ilgilenme ve miras konuları daha fazla ön plana çıkacak. Dolayısıyla onlarla keyifli bir vakit geçirmek için iletişimde tatlı dilli olmanızı tavsiye ediyorum. Ve sevgili boğalar, güneş tutulmasının etkisi çalışma hayatınızı ve yaşamınızı düzene sokma zamanının geldiğini size söylemekte. Yarım bıraktığınız diyet olabilir, sağlıklı bir yaşam şekli olabilir. Artık bunları düzenleme zamanı. Kendi burcunuzda gerçekleşen Uranüs ve Jüpiter'in etkisi ikili ilişkileriniz ve yeni iş tekliflerini de ayağınıza getirecek. Dolayısıyla burada sabiteliği bırakıp ayağınıza gelen fırsatları doğru bir şekilde değerlendirme zamanı. Pazartesi, salı sağlıkla ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Yarım bıraktığınız diyete devam edebilirsiniz. Çarşamba, perşembe günleri ikili ilişkileriniz öne çıkarken İletişimde zorlanacaksınız. Ancak burada objektif olarak değerlendirirseniz, iyi niyetli olursanız alacağınız kararlar size ilerleyen süreçte başarı ve mutluluğu da müjdelemekte. Cuma günü finansal konularla ilgili geleceğe yönelik yatırım amaçlı kararlar alma zamanı. Dolayısıyla bu haftayı bu şekilde değerlendirirken hafta sonu yakın çevrenizden alacağınız desteklerle birlikte sevdiklerinizle kısa bir tatil geçirebilirsiniz ve enerjinizi yükseltme zamanı. Sevgili ikizler, yaşam yolculuğunuzda hayatın size gerçekten güleceği bir sürecin içerisine geldiniz ve tutulmanın etkisiyle birlikte hani geçmişte böyle yarım kalmış, böyle hevesinizin kursağınızda kaldığı durumlar varsa aşkta, kariyerde gerçekten bunların önünüze serileceği güzel bir altı aylık dönem ve dört yıllık süreç içerisinde de başarı, mutluluğu size vaat eden bir güneş tutulmasının eşiğindesiniz. Lütfen adım atın bu eşiği, alıp kabul edin. Boğa burcunda gerçekleşen Uranüs ve Jüpiter'in etkisi sağlıkla ilgili güzel gelişmeleri ve iş değişimlerini de beraberinde getirmekte. Dolayısıyla farkındalığınızın yükseleceği, enerjinizin arttığı bir zaman pazartesi salı günü tutulmanın etkisini deneyimleyeceksiniz. Olumlu anlamda güzel fırsatlar ayağınıza geliyor. Çarşamba, perşembe günleri yaşam yolculuğunda, çalışma hayatınızda, kariyerinizde daha rahat edeceğiniz bir sürecin içerisine giriş yapıyorsunuz. Cuma günü ikili ilişkileriniz öne çıkmakta. Yarım kalmış eski fırsatlar, yarım kalmış ilişkilerin tekrar ayağınıza geldiği, kalbiniz boşsa tık tık çal-, çalındığı zamanlar. Hafta sonu maddi ve manevi olarak kendinizi muhasebeye çekeceğiniz bir dönem, enerjinizi içinizden dışarıya akıtma zamanı. Sevgili yengeçler, güneş tutulmasının etkisini kariyerinizde daha önce yapamadığınız yarım kalmış işleriniz ne varsa onları gerçekleştirmek için harcayacaksınız. Boğa burcunda gerçekleşen Uranüs ve Jüpiter'in etkisi hayatınızda sürpriz gelişmeleri, hayallerinizin gerçekleşeceğini de ifade etmekte. Dolayısıyla yarım kalmış ilişkileriniz olsun, işiniz olsun bu dönem ekip çalışmalarıyla birlikte gerçekleştirebilirsiniz. Pazartesi, salı günü kariyerinizdeki güneş tutulmasını deneyimleyeceksiniz. Çarşamba, perşembe günleri sürpriz gelişmeler, hayallerin gerçek olmasına şahit olabilirsiniz. Cuma günü sağlığınıza odaklanma zamanı ve zihinsel olarak aklınızdan, gönlünüzden istediklerinizi geçirmeyi de unutmayın. Dua ve meditasyonla enerjinizi yükseltin. Hafta sonu sevdiklerinizle baş başa geçireceğiniz, enerjinizi yükselteceğiniz zamanlar, yalnız kelimeleri dikkatli seçmenizi tavsiye ederim. Ve geldik sevgili aslanlara. Sevgili aslanlar, Koç burcundaki güneş Tutulmasının etkisi yaşam yolculuğunuzda size çok güzel, yarım kalmış, daha önce tamamlayamadığınız konuları gerek eğitim, uluslararası konular, sosyal medya ile ilgili olan alanlarda size vermekte. Yurt dışı ile ilgili konularla alakalı çocuğunuzun eğitimi olabilir, sizin e, gitme kalma durumunuz olabilir. Sevinçli haberler alacağınızı müjdeliyor ve Boğa burcunda gerçekleşen Uranüs ve Jüpiter'in etkisi kariyerinizde sürpriz gelişmeleri deneyimleyeceğinizi göstermekte. Bakış açınızı genişletme zamanı, artık şansın, turistik konularla ilgili belki de kariyerinizde yeni bir değişim yapacaksınız. Dolayısıyla bu süreç önümüzdeki on dört yıllık sürece de etki edecektir. Hafta başı bunlarla uğraşacak. Hafta ortası kariyere ağırlık veriyorsunuz. Mutlusunuz, huzurlusunuz. Tabii ki güneş tutulmasının etkisi sizin enerjinizi çok yükseltecek. Bu bağlamda bu sevgi enerjisini eski dostlarınızla keyifli vakitler geçirerek hafta sonuna doğru değerlendirebilirsiniz. Hafta sonu ise biraz kendinizi dinleme zamanı, içsel enerjinizle geleceğe yönelik planlar yapabilirsiniz. Sevgili Başaklar, yaşam yolculuğunuzda güneş tutulmasının etkisini harcamalar alanında deneyimleyeceksiniz. Bir kredi alabilirsiniz, bir yere borç ödeyebilirsiniz. Fakat bu maddi harcama size olumlu anlamda bir katkı verecektir. Dolayısıyla bu yükün altına girdiniz ama sonu güzel olacaktır. Ani harcamalar çıkmış olabilir ama bu ödemeler güzel gelecek. Boğa burcundaki Jüpiter Uranüs'ün etkisi, yurt dışı konuları, burada yerleşim, yurt dışı ile bağlantılı çalışmalar, yüksek eğitim konularını, sosyal medya ile ilgili güzel gelişmeleri yaşamanıza katkı sağlayacaktır. Dolayısıyla pazartesi ve salı günü yaşam yolculuğunuzda olumlu anlamda biraz daha farkındalık zamanı, özellikle maddi konularda biraz zorlanacaksınız ama bu fırsatları doğru bir şekilde değerlendireceksiniz de. Üzülmeyin, sıkılmayın ve sonrasında hafta ortası kendinizi enerjik olarak daha iyi hissedeceğiniz güzel haberlerin uluslararası konularla ilgili olsun, eğitimle ilgili olsun alacağınız zamanlar ve cuma günü kariyerinizde odaklanacaksınız ve kariyerinizle ilgili gelişmeler sizi sevindirecek ve hafta sonu daha fazla sosyalleşeceğiniz, arkadaşlarınızla, dostlarınızla beraber olacağınız zamanlar. Sevgili teraziler, tutulmanın etkisini yaşam yolculuğunuzda ikili ilişkileriniz ve iş hayatınızla ilgili olan alanlarla da deneyimleyeceksiniz. Bu güneş tutulmasının etkisi var olan ilişkinizi iyileştirebilir, şifalayabilir. Kalbi boş olanlara eski sevgilileri getirebilir. Dolayısıyla iş hayatınızla ilgili de işbirliklerinizde daha güzel bir Partner olma zamanı, kazanç elde etme zamanı. Dolayısıyla sorunlara değil de çözüm odaklı olursanız sizin için daha iyi olacaktır. Ve Boğa burcundaki Jüpiter-Uranüs'ün etkileşimi sürpriz kazançları da beraberinde getirmekte. Pazartesi salı günü tutulmanın etkisini deneyimlerken çarşamba ve perşembe günü Boğa burcunda gerçekleşen bu etkileşim finansal açıdan ekstra harcamaları da size çıkartabilir. Ayrıyetten sürpriz bir şekilde destek de alabilirsiniz. Haritanızın niteliğine göre ortak gelirlerde kazanç, miras konularında ekstra kazançlar elde etme zamanı ve hafta sonuna doğru finansal risk kazançlar ya da harcamaları dengeleyeceğiniz bir süreçtir. Cuma günü sosyal medya konuları, eğitim konularına ağırlık verebilirsiniz ve hafta sonu kariyerinizle ilgili bir takım kararlar alma ve değerlendirme zamanı. Aileyle de birlikte keyifli vakitler geçirirken içten içe de kariyerinize, yaşam yolculuğunuzda nasıl bir yol vereceksiniz onları tefekkür edeceksiniz içten içe. Sevgili akrepler, yaşam yolculuğunuzda güneş tutulması size sürpriz gelişmeleri vaat ediyor. Özellikle hayatınızda bu yeni başlangıçlar sağlıkla ilgili size bir takım kararları aldırtacaktır. Ayrıyeten yönetici gezegeninizin bir Mars-Satürn kavuşumu yaşadınız ve yaşayacaksınız ilerleyen süreçte Jüpiter-Uranüs'te yaşayacaksınız. Dolayısıyla böyle size takla attıracak bir Nisan ayının içerisindesiniz. Dolayısıyla İkili ilişkileriniz daha fazla ön plana çıkıyor. Bir takım bitişler söz konusu olacaktır ve buradaki aşkta ani bitişler ya da ileriye doğru yönelik adım atmalar, kariyerde bir takım yeni başlangıçlar da burada çalışma hayatı olsun, sağlık konuları olsun, kendinize bir çeki düzen vereceğiniz bir tutulmanın etkisi ki Nisan ayının etkisi böyle size gümbür gümbür gelecektir. Dolayısıyla artık daha mantıklı ve daha sağlam bir şekilde bu süreci deneyimleme zamanı. Evlilik ya da ayrılık kararı alabilirsiniz. Dolayısıyla Uranüs ve Jüpiter'in etkisi sizi gerçekten daha iyi bir sürece de getirtecektir. Netice itibariyle ilişkilerdeki sorunlar da bu dönem, bu hafta böyle göz önüne gelecek. Çözüm odaklı olma zamanı. Bu hafta sonu daha rahatlayacağınız bir sürecin içerisine giriyorsunuz ama hafta başı ve hafta ortası ikili ilişkileriniz, iş hayatınız, sağlık konuları daha ön plana çıkacaktır. Sevgili yaylar, güneş tutulmasının etkisini aşk hayatınızda sürpriz gelişmeleri deneyimleyerek başlayacaksınız. Yarım kalmış, ayrıldığınız bir ilişki size geri dönebilir. Yatırımlarınızdan güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Evli olanlar çocuk sahibi olabilirler. Gerçekten çok güzel böyle şifalanacağınız bir sürecin içerisine giriyorsunuz. Ve Boğa burcunda gerçekleşen Uranüs ve Jüpiter'in etkisi yaşam Yolculuğunuzda sağlığınızın daha iyileşeceğini, farkındalığınızın artacağını da gösteriyor. Aile bireylerin sağlığıyla ilgili güzel gelişmeler yaşanabilir. Bu bağlamda açıkçası sürpriz gelişmelere gebe bir tutulma haftasının içerisindesiniz. Pazartesi, salı günü enerjiniz yükselecek. Tutulmanın etkisi tüm hayatınıza güzel bir şekilde yansıyacak. Çarşamba ve perşembe günü iş hayatınızda sürpriz terfiler alabilirsiniz. Gündelik akışınızla ilgili, aile bireylerinin sağlığıyla ilgili güzel gelişmeler sizi çok sevindirecek ve hafta sonuna doğru partnerinizle biraz daha içtimada olacağınız ve e, olumlu anlamda kendinizi iyi hissedeceğiniz bir süreç. Yalnız burada biraz daha kendinizi sorgulayacağınız bir süreç de sizi beklemekte. Yalnız kaldığınızda maddi ve manevi anlamda kendinizi böyle bir teste tabi tutabilirsiniz. Sevgili oğlaklar, bu hafta tutulmanın etkisini aile, partnerle olan durum, evlilikle ilgili konular, ev taşıma, ev alma, miras konularıyla ilgili deneyimleyebilirsiniz. Burada kaçtığınız şeylerle artık yüzleşmek durumundasınız. Boğa burcunda gerçekleşen Uranüs'ün Jüpiter'le etkisi aşkta, yatırım konularında olsun, çocuklardan yana olsun güzel gelişmeleri, sürprizleri deneyimliyor. Dolayısıyla burada belki de hobilerinizi işe çevireceğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Kazan kazan dönemleri aslında. Fakat biraz aile içine ve miras konularına, aile büyüklerinin sağlık sorunlarına da dikkat etmekte fayda var. Tutulmanın etkisi böyle bir impact yapıyor sizin hayatınızda. Pazartesi, salı günü bu konulara ağırlık vereceksiniz. Çarşamba, perşembe günü aşk hayatınızda sevindirici olaylarla karşılaşacaksınız ve hafta sonu cuma gününe doğru biraz daha düzen, yaşamınızı daha tertiplemelisiniz, evinizi düzeltebilirsiniz, çalışmalarınızı organize edebilirsiniz. Yarım kalan işlere ağırlık verme zamanı ve hafta sonu partnerinizle, sevgilinizle keyifli vakitler geçirme zamanı. Sevgili kovalar, bu hafta güneş tutulmasının etkisini eğitim, uluslararası konular, yakın çevrenizden alacağınız destekler, kardeşlerinizin mutluluğuyla, yeni iş teklifleriyle deneyimleyebilirsiniz. Boğa burcunda gerçekleşen Uranüs ve Jüpiter'in etkisi aile konularından yana mutluluğu, sürpriz gelişmeleri size yaşatacak. Evlilik teklifi, miras, ev alım satım konularını deneyimleyeceksiniz. Hafta başı tutulmanın etkisini yakın çevreniz, iş hayatınızda olumlu anlamda sürpriz gelişmelerle deneyimlerken hafta ortası ise Uranüs ve Jüpiter'in etkisiyle daha fazla aileyle ilgilenme zamanları. Cuma günü aşktan yana çok sevineceksiniz. Yatırımlarınızdan yana kazanç elde edebilirsiniz. Çocuklarınız varsa çocuklarınızdan yana mutlu olma zamanları. Hafta sonu kendinize zaman ayırıp enerjinizi yükselteceksiniz. Ve geldik sevgili balık burçlarına. Sevgili balıklar, bu hafta tutulmanın etkisini finansal anlamda yarım bıraktığınız ek gelir fırsatlarını ayağınıza getirecek. Bunlar size tek tek önünüze gelecek. Şanslı dönemlerdesiniz. Eski iş yerinizden iş teklifi alabilirsiniz. Dolayısıyla maddi ve manevi anlamda kendinizi böyle toparlayacağınız bir süreç. Boğa burcunda gerçekleşen Jüpiter ve Uranüs'ün etkisi yaşam yolculuğunuzda yakın çevrenizden alacağınız destekleri ve mutlulukları göstermekte. Mental anlamda daha rahatlayacağınız bir dönemin içerisindesiniz. İş fırsatı, eğitim fırsatları ayağınıza geliyor. Bir tatile çıkabilirsiniz. Enerjinizin yükseldiği gerçekten güzel bir süreç sizi bekliyor. Tutulmanın etkisini pazartesi ve salı günü olumlu anlamda iş hayatınızla ilgili ek gelir kazançlarla ilgili deneyimlerken hafta ortası eğitim, iş fırsatları, network'ten yana güzel fırsatlar, özellikle önümüzdeki on dört senelik süreci yapılandıran bir e, fırsatlar silsilesi ayağınıza gelecektir. Hafta sonuna doğru Cuma günü aile teması, aile büyüklerinin sorunlarına eğileceksiniz ve hafta sonu aşk, sevgiliniz varsa, çocuklarınız varsa çok güzel vakit geçirme zamanı. Yalnız iletişim diline dikkat. Efendim sekiz Nisan haftasının tutulmanın olumlu güzel enerjilerini yaşam yolculuğunuzda deneyimlemeniz dileğiyle kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.